Sen benim elimi bırakmamak için sol elini mi değiştirdin vitesi?
Evet aşkım. Ne oldu?
Sen beni çok seviyorsun değil mi?
Tabii ki çok seviyorum aşkım ya. Sevmez miyim?
Bana nüfus kağıdını ver.
Ne oldu aşkım? Ne yapacaksın nüfus kağıdımı?
Ya sen ver, lazım, niye soruyorsun yani?
İyi tamam vereyim. Al.
Aşkım aşağı in çabuk. Ya senin...
Ne oldu aşkım? Bir şey mi oldu?
Yok yok bir şey olmadı. Ama şimdi sana bir şey söyleyeceğim ama bak sakin ol, heyecanlanma. Çünkü sana çok büyük bir sürprizim var.
Sürpriz mi? Ne oldu söyle.
Sence ben nereden geliyorum?
Nereden geliyorsun? Ya söyle hadi. Ne oldu? Ha?
Ben evlenme dairesinden geliyorum. Nikah tarihi aldım aşkım.
Nikah tarihi ne alaka?
Sen bugün arabada benim elimi bırakmamak için vitesi sol eline değiştirdin ya. Ben de gittim hemen nikah tarihi aldım.
Ya ben belki öyle yapmaktan keyif alıyorum. Ya bir vitesi sol elle değiştirdin diye gidip nikah tarihi mi alınır ya?
Ya aşkım ben oradan senin beni sevdiğini anladım ya. Çok seviyorsun beni, niye oyalanıyoruz ki?
Ya aşkım yapma Allah'ını seversen ya. Bir vites değiştirdim ya. Tamam seni seviyorum ama bu... Ya o yüzden gidip nikah tarihi mi alınır? Daha dur bakayım bismillah, niye evleniyoruz şu an?
Sen bana bunun sinyallerini verirken iyi, ben gidip nikah tarihi alınca mı şey oluyor, sorun oluyor yani?
Ya insan sevdiği insana tabii ki sevdiğini gösterir yani. Bu senin nikah tarihi alacağın anlamına gelmiyor yani.
Ya o zaman vitesi niye sol eline değiştiriyorsun? Elimi bıraksaydın değiştirseydin sağ eline ya. Niye bana şey umut veriyorsun?
Allah belasını versin o vitesin ya. Nereden değiştirdim böyle ben o vitesi ya? Yani ben nereden bileyim konunun buraya geleceğini ya? Sanki sana açık açık git nikah tarihi al dedim yani. Bir sol elle değiştirdim diye.
Aşkım çok konuşma. Sen o vitesi sol eline değiştirince ilk adımı sen attın zaten. Sonra ben de sadece devamını getirdim, tarih aldım, herkese haber verdim. Şahitlerimiz bile hazır ya.
Ne yapacağız yani şimdi? Evleneceğiz mi yani?
Ya hem vitesi sol elinle değiştiriyorsun hem de bana evleneceğiz mi diye soruyorsun. Ya sen vitesi sol elinle değiştirdiğinin farkında mısın?
Ya ben vitesi sol elle değiştirmenin evlenme teklifi olduğunu nereden bileyim?
Daha ne yapacaksın acaba? Hangi kız olsa buna evet der.
Bilmiyordum aşkım. Vallahi ben bunu bilmiyordum ya. O niyetle değiştirmedim gerçekten.
Aşkım gerçekten benim için de ani oldu. Hani ben de çok şaşkınım ama olan oldu artık. Tamam. Şey yarın bu arada gelinlik provamız var, kalkınca beni ara. Tamam mı? Öpüyorum kocacığım benim.
Kocam mı?